Ve ulusal olarak aslında ikiye ayrılabiliriz, birlikte değerlendirebiliriz. Örneğin binlerce piliç arasından hasta ve ölü piliçlerin hızlı bir şekilde tespit edilememesi büyük bir problem. Çünkü hastalık yayılımına ve verim azalmasına sebebiyet veriyor. Her 2-3 saatte bir kümes içerisine girme zorunluluğu var sizlerin de bildiği üzere çiftçilerin. Çünkü entegrasyonları öyle yönlendiriyorlar. Tavukları hareketlendirin, daha fazla yem yesin diyorlar. Bu da kontaminasyon riskini beraberinde getiriyor. İnsandan hayvana, hayvandan insana. Kümeslerde hastalık ve ölümlerin geç farkına varılması kilo kaybına yol açabiliyor, aşırı ilaç kullanımına neden olabiliyor. Ulusal bazda baktığımız zaman toplu ölümlerin engellenmesi yıkıcı ekonomik kayıpların yaşanmasına ne bir sebebiyet veriyor. Şu alttaki fotoğrafları defalarca kez sizler de gördüğünüze eminim haberlerde. Bir de en büyük problemlerimizden birisi ülke genelinde ölüm oranı %5-6 seviyelerinde olması. Bunun üreticiye yaklaşık maliyeti 360 milyon TL bölü yıl. Sektör zararı bakımından buna baktığımızda 3,5-4 milyar TL civarında olduğu hesaplanıyor. Bir diğer önemli problem Avrupa Birliği ihracat yasağı, yıllık 300 milyon dolar civarında bir ihracat kaybı var. Bunları detaylandırabilirim ama sürem çok az, onun için geçmek durumundayım. Aslında bu slide bize bu projenin neden hayata geçirilmesi gerektiğini özetliyor. Çözüm önerimiz ne? Aslında çok amaçlı bir robot geliştirmek. Tüm bu problemleri tek bir problem için çözüm üretmeye çalışmıyoruz. Tüm bu problemleri ortadan kaldırabilecek çok amaçlı bir robot üretmeye çalışıyoruz. Faz 1'ini tamamladık, faz 2 çalışmalarımız devam ediyor. Hedeflerimiz neler? Hastalıkların erken teşhisini sağlamak, <clears throat> hastalıkların yayılımını engellemek, ilaç kullanımı ve masraflarını azaltmak, bunlar bizim hedeflerimiz. %5-6 seviyelerinde olan ölüm oranını %2-3'e düşürebilmeyi hedefliyoruz. Piliçlerde genel anlamda kilo artışını sağlamayı hedefliyoruz dolaylı olarak. Aslında bakacak olursanız kümeslerimizi hayvan sağlığı takibi noktasında AB standartlarına, pardon özür dilerim, AB standartlarının üstüne çıkarmayı hedefliyoruz. Öncelik durumu açısından 2022-23 TÜBİTAK projesine baktığınızda zaten çok amaçlı robotların öncelikler arasında yer aldığını görebilirsiniz. Burada bir yardım rica edeceğim. Buradan çalıştıramıyoruz videoyu. Oradan da mı çalışmıyor? Teknik bir problem, kusura bakmayın. Standımızı ziyaret ederseniz hem diğer videoları hem de bu videoyu size gösterebilirim. 2019 yılında patent başvurumuzu yaptık. Birinci aşamasını geçtik. İkinci aşama devam ediyor şu anda inceleme aşamasında. Rakibimiz var mı? Faz 1 konusunda rakibimiz var. Şu anda teknoloji hazırlık seviyesi 7. seviyeye çıkarttığımız bir prototipimiz var elimizde. O prototipi de görebilirsiniz standta. Onun rakibi var ama Türkiye'de yok, yurt dışında. Türkiye'deki rakiplerimiz insan gücü, insan gücüne karşı üstünlüklerimizi de tabloda görebilirsiniz. Faz 2 sonucunda elde edeceğimiz çok amaçlı robotun yurt içinde ve yurt dışında bir rakibini biz tespit edemedik. Yok diyemem, biz tespit edemedik.
Potansiyel müşterilerle görüşmeler sağladık. Burada yer alan isimler buraya gelmeden önce izinlerini aldık. Etik değerlere de önem veriyoruz. İsimlerini kullanabilir miyiz diye. Aynı zamanda bu entegrelere sözleşmeli olarak üretim yapan çiftçilerle ön görüşmeler sağladık. Bazıları bize iyi niyet mektupları verdi, kümeslerini açtılar, denemelerimizi yaptık. Ve şurada dikkatinizi çekebilirim. Erken benimseyen yazıyor. Bu da bizim bir sonraki slaytta pazar büyüklüğünü belirlememize yardımcı oldu. Biz PAM, TAM, SAM, SOM analizlerimizi yaptık. SOM analizi erken benimseyenlerin %10 civarında olduğunu ortaya koyuyor. Türkiye için bu sayı 1500 civarında. Erken benimseyen, tabii çok değerli hocalarım ne demek istediğimi biliyor ama genç arkadaşlar var. Erken benimseyen demek <clears throat> teknolojiye yatkın olan insan demek. Sistem tasarımı ile ilgili çok detaylı çalışmalarımız var. Simülasyon laboratuvarı, saha denemeleri. Sürem çok az olduğu için çok hızlı geçeceğim buraları. Bu projemizin en başlangıç kısmı diyebiliriz. Tasarım çalışmalarımızı kendimiz gerçekleştirdik. Bazı parçalarımızı 3D yazıcılarda kendimiz ürettik. Yine montaj ve tavuksuz denemeleri görebilirsiniz. Ardından laboratuvar denemelerimize başladık. Laboratuvar denemelerimizde farklı algoritmalar geliştirdik. Şu anki mevcut prototipimizde bir hareket algoritmamız, bir de görüntü işleme algoritmamız olmak üzere iki algoritma çalışıyor. Tabii ilk deneme sonuçlarımızda bazı hatalarla karşılaştık. Tekrar algoritmalara yöneldik. Tekrar geliştirmeye devam ettik. Ardından istediğimiz laboratuvarda başarıyı yakalayınca kümes denemelerini gerçekleştirdik. Kümes denemeleri <clears throat> Balıkesir Bigadiç ilçesinde gerçekleştirildi. Bizzat Tarım İlçe Müdürlüğü'nün de katılımıyla bizlere çok destek oldular. Günlerce süren denemelerimizde birçok çiftçi geldi gitti ve nihayetinde çiftçinin cep telefonuna 30 bin tavuk içerisinden bir tane ölü tavuğu veya hasta tavuğu tespit edip konumunu çiftçinin cep telefonuna atabiliyoruz. Bu ne fayda sağlıyor? İçeriye girip bir saat ölü tavuk aramak yerine bir dakika içerisinde içeri girip dışarı çıkabiliyor. Kontaminasyon riski de azalmış oluyor. Zaman tasarrufu sağlıyor. Tabii iş bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü kümes denemeleri esnasında <clears throat> çiftçilerin bizden bazı talepleri oldu. Amonyak seviyesini ölçme, karbondioksit, ortam sıcaklığı belirleme gibi. Şu anda sadece birkaç noktadan ölçülüyor bu gibi değerler kümeslerde. Ama biz kümes büyüklüğüne bağlı olarak binlerce noktadan bu değerleri verebiliriz kendilerine. Çünkü bizim sistemimiz kümesin tamamında hareket halinde gezebiliyor. Metrekare metrekare <clears throat> tüm kümes haritalaması çıkartabiliriz. Şu anda faz 1 Farm Highlight tamamlandı. Farm My Pro adını verdiğimiz ikinci kısım devam ediyor. Burada en önemli noktalardan iki tanesi hasta hayvan, ölü hayvanın biz konumunu veriyorduk birinci prototipimizde. İkincisinde konum vermemize gerek yok. Robotik olarak onları oradan toplayıp dışarı çıkarmayı hedefliyoruz. Çiftçinin içeri girmesine hemen bitiriyorum.
Arda Hocam süremiz doldu, toparlayalım sonra cevap.
Bir diğer önemli konu hayvan vücut sıcaklığı. Hayvan vücut sıcaklığını ölçebilen bir sistem yok. Çiftçilerin önem verdiği nokta bu. Çünkü çiftçiler Hayvanlarda hastalığın şöyle tespit edebiliyor. Ne zaman 1000-2000 tane tavuk hastalandığı zaman çökme meydana geliyor. O zaman anlayabiliyoruz diyorlar. Biz de bunlara bu problemi ortadan gidermek için 7/24 hayvanların vücut sıcaklıklarını ölçebilecek sisteme entegre etmeye çalışıyoruz. Ardından onlar çok mutlu oldular. Dediler ki biz hemen içeri girip sırt pompamızı takıp ilaçlama yapabiliriz. Daha küçük bir alanda. Dedik ki ona gerek yok. Siz veteriner hekimlerinizden doğru dozajları öğrendiğiniz takdirde biz sistemimizle, robotik sistemimizle bu ilaçlamayı da yapabiliriz. Aklınıza şu soru gelebilir. Bu işin maliyetine, bu prototipin maliyetine, maliyetin yazılım hariç maliyeti 1000-1200 dolar civarlarında. <clears throat> Farma Pro için henüz maliyet söylemem mümkün değil. Çünkü denemelerimiz devam ediyor. Son slaytım ekonomik fayda. Tabii ki her proje çok değerli, her proje çok önemli. Burada bizim ekonomik faydamız, eğer Avrupa Birliği'nin ihracat yasağını ortadan kaldırmaya sağlayabilirsek yıllık 300 milyon dolar civarında ihracat geliri elde edeceğiz. Üretici kazancı da şu, %5-6 seviyesinde olan ölüm oranını biz bu sistemle %3'lere, %4'lere çekebilirsek üreticinin kazancı 180 milyon TL bölü yıl, sektör kazancı 3,5-4 milyon TL bölü yıl. Farz edelim ki %3'e düşüremedik, %5'ten %4'e düşürdük. Bu durumda üreticinin kazancı 45 milyon TL, sektörün kazancı da 1 milyon TL civarında olacaktır.
Evet.
Heyecanım için kusura bakmayın. Teşekkür ederim.
Arda Hocam teşekkür ederiz. Biz de proje yürütücülerinin heyecanlarını anlıyoruz ama diğer projede yarışacak arkadaşlarımızın da zamanı etkin kullanmak için sunumunuzu tamamladınız. Teşekkür ederim. Soru alabiliriz. Uğur Hocam buyurun.
Hocam çok başarılar diliyorum. Sesim gelmiyor mu acaba? Emeğinize gönlünüze sağlık. Tavukların sıcaklıkları ile hastalık konusunda bir korelasyon, bilimsel çalışma varsa hani çok detaya girmeyin, sonra alın, onu merak ettim. Anladığım kadarıyla termalden sıcaklık bilirseniz hastalığı kestirebilirsiniz gibi algıladım.
Hocam evet, ama biz termalden derken termal kamerayı kastediyorsanız termal kamera kullanmayı düşünmüyoruz.
Evet. Peki.
Farklı sensörlerle bu olayı çözmek istiyoruz. Çünkü üreteceğimiz ürünün maliyetinin yani çok yüksek olmaması gerekiyor. Böyle cevap verebilirim.
Ama soruma cevap alamadım.
Tabii ki kesinlikle, kusura bakmayın.
Var mı?
Tabii ki kesinlikle hastalıklarla ateş arasında ilişki var. Tavuklarda insanlar gibi hastalandığımızda nasıl bizim ateşimiz çıkıyorsa onlarda da ateş durumu yükseliyor. Fakat şöyle bir durum söz konusu oluyor. Çiftçiler maalesef ateşini ölçemediği için, üreticiler daha doğrusu, tavukların hastalanıp hastalanmadığını çok geç farkına vardıklarını bize kendileri söylediler. Dediler ki 20 bin tane tavuğun içerisinde 2-3 bin tanesi çöktüğü zaman onlar bunu çökme olarak tabir ediyor. Yani içeri girdiklerinde kaldırmaya çalıştıklarında hayvanlar kalkmadığını ifade ediyorlar. O zaman fark ediyoruz. Hemen işte veterinerimize haber veriyoruz ya da biz biliyoruz veterinerimizin bize önerdiği ilacı, dozu. Hemen uyguluyoruz ama geç kalabiliyoruz. Bazen Yıkıcı ekonomik kayıplara doğru gidebiliyor iş. Onun için erken teşhis hayat kurtarıyor tavuklarda da.
Evet, sunumlarından dolayı Arda Aydın hocamıza, proje ekibinde yer alan Anıl Çay hocamıza, Profesör Doktor Habib Kocabıyık hocamıza ve uzman Arif Akvan'a teşekkür ediyor. Emeklerinden dolayı yarışmada başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Evet, 6. sırada sunumlar 159 nolu Çiftlik Hayvanlarında Yankı Östrüs Tespit Sistemi başlıklı projelerini sunmak üzere uzman veteriner hekim Selim Özkök kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar. Biraz strese gireceğim çünkü biraz panik biriyim. Bunun için şimdiden özür diliyorum. Biraz rahatlamam lazım. Sayın Hocam, mikrofonu alabilir miyim?
Şuradan konuşabiliriz. El mikrofonuyla.
Estağfurullah. Pardon, tamam.
O değil. El mikrofonu alalım.
Buradan konuşayım. Buradan idare etmeye çalışıyorum. Biraz hareket olunca rahat hissediyorum kendimi. Merhabalar. İsmim Selim Özkök, uzman veteriner hekimim. Yeni teknolojiler geliştiriyorum hayvancılık alanında.